Herkese merhaba arkadaşlar. Porsuk Oyunda kanalına hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi Porsuk değişti. Porsuk tatlılaştı. Porsuk artık çok tatlı. Sizin kadar tatlı. Bugün Adopt Me oyununu deneyeceğiz. Ben bu oyunu daha önce hiç denemedim. Bakalım burada bir şeyler pet sahibi olacağız sanırım. Ördek sahibi olacağız. Bir şeylerimiz olacak. Bakalım ne oğlum neyimiz olacak. Köpek mi olacak? Kedi mi olacak? Miyav mı olacak? Anam telefona çalıştı. Ana bu ne la? Hello there is human. Oğlum bu ne? Diline bak ya yarabbi ne kadar tatlısın sen. Doktor gözlüğü de yapmış. Doktor gözlüğü müydü bu? Eski çağlarda Yahudi bankacı gözlüğü müydü neydi? Köpek. Oh no de, yumurta mı? Ne yumurtası oğlum? Köpekten yumurta mı çıkar la? Yumurtadan köpek mi çıkar la? Tavuktur o ya. Tavuktur. Oğlum ben param verdiniz bana. Köpekler, kediler parayla satılmaz kardeşim. Gidin sokakta bir sürü var. Sahiplenin. Adam hasta etmeyin oğlum. Oğlum benim peşimi bıraksana ya. Bu muymuş benim yumurtam? Piç kop. Piç kop. Gel bakayım sen ben babana. Hadi bakalım. Dedi dedi. Ana, nereye götüreceğiz biz bunu? Yeni yuvamız neresi bizim? Bunu sıcak bir yere götürmek lazım bunu. Sıcak. Bunu yıkayacak mıyız oğlum? Bu soğuktan yumurta dediğin yıkanmaz ya. Yumurta dediğin samanlığa falan konur. Fit mit diyor. Sandviç mi vereceğiz buna? Oğlum yumurta sandviç ne? Ana. Oğlum bu yumurtanın ayakları var. Benden iyi koşuyor valla. Ben niye taşıyorum ki ben? Sen, o beni taşısın. Taşı beni kardeşim. He, taşı beni yavrum. Oha oğlum bu ne oğlum? Bu yumurta biftek mi yer böyle? Bu biftek ne la bu böyle? Oha peynirlere bak. Çizgi filmlerde gibi. Ne kadar güzel o. <laughs> Bu ne? Ana süt. Water'muş. Niye? Gözlerim benim görmüyor ya. Bir gözlük alayım. Keşke. Aa gözlük almayı unuttum. Ama şu yakışıklılığa gözlükle kapatmaya ne gerek var arkadaşlar. Şunun tatlılığına bakın. <laughs> Ana karpuz. Evladım ne yemek istiyorsun? Karpuz yemek istiyor. Karpuz. 2 dolar. Aa, alalım ya paramız varmış ya. 125 dolar var. 125 milyar dolar var. Bu ne, pizza mı bu? Raspberry Pi. Raspberry cupcake mi? Cupcake mi? Cupcake mi? Elimde salladım ben bunu tekerlek gibi. Bu ne? Bu ne? Bunu verelim ya. Doysun ya. Doy ye. <laughs> Oğlum ne güzel yedin lan sen öyle. Başka ne verebiliyorsun? Senin ağzında yok ama yiyorsun vallahi her şeyi. Herkes senin gibi ağız olmadan yiyebilseydi. Oo, maşallah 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 maşallah. Ham yap. Hani benim oğluşum. Hani benim babacığım. Hani benim tombişim. Ye bakayım sandviçini de. Yalnız yere atıp durmasana kardeşim. Şurada masa falan yok mu ya? Masaya koyak. Bu çocuk tozlu sandviç yemek zorunda mı ya?
Tozlu sandviç yedirmen kardeşim benim oğluma. Oğlum diyorum da inşallah içinden iyi bir şey çıkar yani. Şimdi içinden ne çıkacak da bilmiyorum. Belki dinozor çıkar, belki tavuk çıkar, belki köpek çıkar, ne çıkar bilmiyorum yani. İnşallah umarım bana benzer. Bu yakışıklılığa benzer bir şey çıkması lazım. Koca dişli porsuk, porsuk oyunda. Arkadaşlar bu arada kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Bu videoların devamı gelecek. Hiç merak etmeyin. Şu yakışıklılığı çünkü size daha fazla göstereceğim. Oğlum var ya bunu var ya beslemek için şöyle bir et de var ya ne kadar çok büyür biliyor musun? Al bakayım evladım. Sana et lazım et. Ne oldu lan? Doydun mu sen? Hayır ya bunu. Bu eti yemeden büyüyemem oğlum. Eti yiyeceksin ki büyüyeceksin. Protein alacaksın. Et çok önemlidir. Tavuk eti olur, balık eti olur, kırmızı et olur. Et her zaman önemli. Ekmeği az yiyeceksin. Pilavı az yiyeceksin. Balığı çok yiyeceksin arkadaşım. Yoksa büyüyemezsin. Akıllı bir insan olamazsın. Bu ne? Bak sandviç yemeyeceksin. Sosis sandviç yemeyeceksin. Bunlar hep zararlı bunlar. Küpkek de yemeyeceksin. Şeker de zararlı. Hadi gidelim. Yeter bu kadar senin semirdiğin. Vallahi benden çok yedin ya. Ben bugün bir muzla duruyorum ya. Ayıptır ya. Ben zaten diyetteyim kardeşim. Bak tansiyonum düştü. Tık tık tık. Başladı tık tık tık. Tahsin amcan gibi.
Ay vallahi başladı tık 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 tık.
Buraya nereye oğlum? Nereye getirdiniz beni? Piçkop gel bakayım sen dediğine. Dedi dedi gelsene buralara baksana. Dedi dedi. Seni baban gezintiye çıkarsın evladım. Oğlum buran ne kadar büyükmüş lan oğlum. Bizim köyden büyük la bura. Ana, yukarıda var ya ana. Kesin burada kötü kalpli bir cadı yaşıyor ha. Allah billah. Oğlum ben bu var ya Adopt Me kafam sardı, güzelmiş bu. Ben bunun var ya arkadaşlar bir sürü bölümünü çekeriz beraber. Bu yavruyu büyüteceğiz. Kocaman bir köpüş yapacağız. Artık köpüş mü çıkacak, kediş mi çıkacak, ne çıkacaksa içinden. Hiçbir fikrim yok. Ana insanlar var burada. Bakalım bunların yavrularına bakalım. Bizim yavrumuz ne olacak? Üç aşağı beş yukarı. Bu ne la, tilki mi la bu? Okşayamıyoruz mu? Niye okşayacağız kardeşim? Benim yavrum var burada. Ben yavrumu okşarım. El alemin tilkisinden bahane. Tilki hem böyle sinsi hayvandır. Tilkileri pek sevmiyorum. Gel bakayım sen buraya. Evladım. Bak ejderha geliyor. Git buradan. Git çocuğumdan uzak dur kardeşim. Deniz git buradan. Ne oldu? Çok mu yakışıklıyım? Beni mi beğendin? <laughs> Ha, pelerinim çok güzel ama beyaz beyaz böyle şey gibi. Kral gibi. <laughs> Deniz Allah'ım tatlı çocuk. Abi sen devam et diyor. Kardeşim ne abi? Abi bu benim arkadaşım galiba. Beni takip ediyor. Hadi bakalım. Ne olacak bakalım. Yavru kuşum benim, mini koparniyim. Ne yapacağız bilmiyorum. Bakalım görelim bakalım başımıza neler gelecek. Hadi bakalım. Porsuk oyunda ilerliyor. Porsuk oyunda gidiyor. Yolun ortasına oturdum la. Ana. Yavruyu da indirmem lazım. Benim bunu indirmem lazım bir yerden. Hash now diyor. Bir yere gidelim. Bu ne?
Oğlum nereye gittik lan? Dedemizin malikanesine mi ışınlandık? Ne demek sleep? Aa, benim yavrumun uykusu gelmiş. Benim yavrumun uykusu gelmiş. Benim yavrumun uykusu gelmiş. Bakalım bura nereymiş? Ana, okula mı geldik la? Yok, kafeteryaya gelmişiz. Kafeterya. Otur evladım bakayım sen. Otur bakayım çocuğum. Ana benim oğlum burada. O bak uyumaya başladı benim oğlum. <laughs> Deniz amcası besle onu. Deniz amcası okşa benim yavrumu. Ben büyüyecek, semirecek daha. Bakalım ne var yemek? Süpermarkete ışınlanalım. Süpermarkete nasıl ışınlanacağız? Bakalım. Bizim oğlumuzu besleyelim, biz büyütelim. Gel bakayım evladım. Gel, takip etme. Yolda uyup durma. La oğlum. Şşt, alo gel buraya. Elimden tut kardeşim. Kaybolursun. Sağa sola gidip durma kafana göre ya. Öyle her yere gidilmez. Öyle her yerde durulmaz. Gel bakayım sana şurada taze elmalardan biraz yedirteyim ben. Büyümen lazım çocuğum. Büyüyeceksin, semireceksin. Sonra YouTube'daki ablalara, abilere selam vereceksin daha. Dur. Arkadaşlar yavrumun, küçük yavrumun büyümesi şerefine lütfen ona sizin desteklerinizi göstermek için lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım. Ye bakayım evladım. Hadi bakayım çocuğum. Ye ye ye. Ay aşkım benim. Ye benim. Ye bebitom. Ye bebitom. Ye bunu da ye. Hadi. Ye. Aferin sana. Aferin çocuğuma. Ne yapması lazım? Uyuması lazımmış. Nasıl götüreceğiz bunu? Gel bakayım sen buraya. Gel bakayım sen buraya. Ben nereye uyutacağız oğlum? Benim evim nerede ya? Benim evim nerede? Ana ne diyor bu? Yolda bana yol işareti yapıyor. Bakalım gidelim bakalım nereye kadar gideceğiz. Gel dandini dandini dastana. Starter egg giymiş bostana. Ko bostancı danayı yemesin lahanayı. Ne lahanası kardeşim? Bizim çocuğumuz var ya biftekle besleniyor. Peynirle besleniyor daha yumurtayken. Artık büyüyünce başına ne gelecek, başımıza ne gelecek bilmiyorum artık bu. Tavuk mu yer, kedi mi yer, köpek mi yer? Tövbe yarabbi yarabbi soralım. Burada bir şeyler yiyecek kesin. Umarım diğer buradaki oyuncuları yemez yani. Daha yumurtayken biftek yiyen, peynir yiyen hayvan sonra ne yapar bilmiyorum. Allah korusun yani. Hani bura nere la? Oğlum tünel tu. Nereye götürüyorsunuz beni? Hadi burayı da görelim. Sonraki bölüme geçeceğiz sonra. Evimize gidiyoruz. Hadi bakalım gel bakayım buraya. Evimiz, evimiz, güzel evimiz. Evimiz bizim mor muymuş evimiz? Kardeşim mor olmasa olmaz mı ya? Turuncu olsun ya. Ben turuncuyu daha çok seviyorum. Porsuk House. Hadi bakalım porsuk oyundan ağzı. Kapı da bana otomatik açılıyor. Hadi bakalım. Evladım, evladım. Gel bakayım sen uyu bakayım hadi. Ana oğlum kendin yatmayacaksın. Çocuğunu yatıracaksın. Sen ne biçim babasın ya?
Bizim porsuk da kardeşim. Benim çocuğum uyu, uyu evladım. Uyu çocuğum. Hala aç ya. Ne biçim çocuksun oğlum sen? Hala aç. Su içsene kardeşim. Su iç su. Su iç kardeşim. Ye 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 ye. Hadi bakalım. Deniz amcana da selam ver. Deniz amcana selam verip bu bölümü bitiriyoruz arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Porsuk Oyunda sizleri çok seviyor. Deniz amcanız da sizi çok seviyor. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.